Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, iyi günler diliyorum. Bugün bir Mayıs Emek, Dayanışma ve İşçi Bayramı. Emekçilerimize, işçilerimize, alın teriyle para kazanan, hakkıyla, helaliyle para kazanıp evine para götüren herkese selam olsun diyoruz ve bayram, bayramlarımızı, bayramlarımızı kutluyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, şimdi bugün borsa kapalı. Dün <laughs> sanırım demişim bazen analiz yaparken yarınki duruma bakmamız lazım falan demişim. Bazı arkadaşlar diyor ki Selçuk Bey yarın bir Mayıs İşçi Bayramı, Emek ve Dayanışma Günü falan. Haklısınız, e, aklımdan çıkmış olabilir. Çünkü günün yorgunluğu, bazen işten geliyoruz, aklımızda başka şeyler oluyor. Unutabiliyoruz, o yüzden affola. Değerli arkadaşlar, şimdi ben sosyal medyada kumbara hisseler diye bir akım başlattım. Bu kumbara hisselerde işte EREĞLİ, Petkim, Enerjisa gibi hisseleri eklemiştim. Bugün iki tane daha hisse ekleyeceğim arkadaşlar. İki tane daha hisse var. Ha bunlar asla al, tut, sat tavsiyesi değil arkadaşlar. Ha bazı arkadaşlar diyor ki Selçuk Bey işte Enka, Petkim, EREĞLİ, Enerjisa bunlar yükselmeyen şirketler, gitmeyen şirketler. Bizim burada hedefimiz zaten alıp da bir anda bire üç yapmak değil arkadaşlar. Belli tasarruflarımız vardır. İyi şirketleri, sonuçta enflasyon çok yüksek. Bugün zaten İstanbul enflasyonu açıklandı. yüzde yetmiş sekiz nokta seksen bir geldi sanırım. Aylık da dört nokta doksan altı idi. Sonuçta Nisan enflasyonu iyi gelmeyecek. Böyle olunca tasarruflarımızı herkesin tasarrufu bir araba alabilecek veya bir ev alabilecek kadar büyük olamayabiliyor. E o zaman tasarruflarımızı ne yapacağız? Bizler de diyoruz ki tasarruflarımızı sonuçta enflasyonu olan bir paranın kumbarası olmaz arkadaşlar. Çocuklarınıza bunu öğretmeyin. Hani çocukken bize öğretirlerdi. Kumbara verirdi bankalar. İşte paranı buraya biriktir, biriktir. <laughs> Halbuki çok yanlış şey. Enflasyon o zaman ben çocukken yüzde doksan filandı. yüzde doksan enflasyon olan bir yerde çocuklara parayı niye biriktiriyorsunuz? Ama tabii o zaman finansal okuryazarlık falan çok düşük toplumda. Ben tabii bin dokuz yüz seksenlerden bahsediyorum. Kumbara verilir. Bizler de paramızı kumbarada biriktirdik. Paramızı biriktirdik. Halbuki mantık öyle değil. Enflasyonu olan paranın kumbarası olmaz. Enflasyonu olan parayı hemen elden çıkartmak gerekir. Hemen onu herhangi bir yatırıma dönüştürmek gerekebilir. Dolar, altın, arsa, herhangi bir şey, her neyse hiçbir şey yapamıyorsanız arkadaşlar enflasyondan korunmanın en güzel yöntemi lüks yaşamaktır. Yani ne istiyorsa canınız harcayın, çünkü üç ay sonra iki ay sonra parayı, o parayı verdiğiniz kişi o sattığı ürün veya hizmeti o fiyata alamayacaktır. Ancak Böyle olunca bizler de ne diyoruz? Böyle bir akım geliştirdik. Yani sonuçta kimsenin lüks yaşayacak veya parasını çarçur etmek istemiyor. Çünkü insanlar yarınlarını ne getireceğini bilemiyor. Emeğinin karşılığını korumak istiyor. Ha bizler de diyoruz ki arkadaş bizim hedefimiz üç kat çarpı beş kat gitmesi değil. Gitmesin, maaşımızı aldıkça biriktirelim, geleceğimize yatırım yapalım. Nedir işte? EREĞLİ, Petkim, Enerjisa, Enka gibi şirketler arkadaşlar. Ha bunlar şimdilik biriktirilebilecek, kumbara hisse yapılabilecek pozisyonda. Peki dünkü videoda ne dedik arkadaşlar? Borsa kısa vadeli yukarı doğru gitti. Yani sonuçta on bin yüz otuz dörtlere kadar, on bin yüz otuz ikilere kadar gördük. Ha buradan bir geri çekilme olabilir. Ne dedik? Biz bir pozisyon açmayın. Paranız varsa biriktirin. üç lot mu alacağım? beş lot mu alacağım? Alma, bekle, izle. Yarın borsa açıldığı <laughs> zaman açılıyor sanırım. Yarın borsa açıldığı zaman bekle. Ondan sonra düştüğü zaman alma, paranı başka araçlarda değerlendir. Ondan sonra üç lot alacağına beş lot alırsın. beş lot alacağına on lot alırsın. O yüzden arkadaşlar bu hisselere biriktirmek için iki tane hisse. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar Kardemir D. Şimdi Kardemir D nereden çıktı? Kardemir D arkadaşlar şimdi aslında EREĞLİ mi Kardemir mi? İkisi de aslında defter değeri olarak sıfır seksenler sanırım, sıfır seksen beşler. Güzel yerler arkadaşlar. Ancak Kardemir'den ziyade Ereğli'yi tercih ediyorum. Ama neden? Kardemir pahalı olduğundan değil işin açıkçası. Kardemir'in de bilançosu çok iyi geldi. Bu arada kahvemiz de geldi. Kardemir'in arkadaşlar biraz iç piyasaya yönelik bir sektördür. Yani sonuçta Kardemir demir ve çeliği alır, içeride vagon yapar, tren rayı yapar, işte tren tekerleği falan yapar ve daha çok satışlar içeriyedir. Yani içerideki ekonomik durum biraz geri düştüğü zaman arkadaşlar Kardemir de daha çabuk etkilenir. Oysa EREĞLİ ihracatçı bir firmadır. Sanırım yüzde yetmişini içi, yüzde yetmişini dışarı veriyor sanırım, yüzde otuzunu içeri veriyor. Daha çok ihracatçı bir firmadır. Daha çok global dünyanın ekonomisiyle ilgilenir EREĞLİ. Kardemir ise tabii ki onun da ihracat, yani tren vagonu gönderdiği, rayları sattığı veya tren tekerleği sattığı yerler vardır. Ancak bunu da nerede verebilir arkadaşlar? Daha çok iç pazara. İç pazarda dengeler daha iyi olacak. Ha, duruma göre Kardemir Ereğli'yi geçebilir. Global iç, içerideki durum, içerideki iç ekonomideki durum iyiyse Kardemir Ereğli'yi sollar gider. Ama içeride böyle biz yine saçmalıklar yaparsak ekonomi politikalarında global daha iyi olur. Mesela ne bileyim, Allah korusun Maliye Bakanı'nı değiştirdik. Merkez Bankası Başkanı'nı görevden aldık.
O zaman ne olur? Kardemir için iyi olmaz. Çünkü iç ekonomi için iyi olmaz. Mesela bu sırada Amerika faiz indirdi. Gördünüz mü? Niye? Ereğli öne geçer. Kardemir düşer. Çünkü neden? E çünkü Ereğli ham madde üreticisi ve global ölçekte faiz indiği anda emtia fiyatları yukarı çıkacak. Altın fiyatları yukarı çıkacak. Dolar, şey, bakır, alüminyum, demir, çelik fiyatları yukarı çıkacak. O da yukarı çıkacak. O zaman ne oldu? Ereğli onun önüne geçer. Yani burada tercih sizin arkadaşlar. Ancak Kardemir'de tabii ki belli bir iskonto indirim daha olması gerekir. Bunu teknik analiz bölümünde bakarız. Diğer bir şirket ise arkadaşlar, ben şöyle baktığımda dün ne dedik işte, Avrupa resesyondan çıkıyor. Avrupa resesyondan sıyrılıyor. İspanya'dan, İtalya'dan, İngiltere'den, İngiltere değil özür dilerim, gelen Almanya'dan büyüme verileri sıfır nokta iki sıfır nokta üç. Resesyondan çıktı. Güzel haber. O zaman ne dedik? İşte Tofaş Oto, Ford Oto, Vestel, Vesbe dedik. Ha bunlara baktığımda Vestel bir yükseldi arkadaşlar. Sonra yatayda gidiyoruz. Fakat o bir yükselip yatayda gitmesi sonuçta ne diyoruz biz? Vade nakittir diyoruz. Yani Vestel'de şöyle sıfır yetmişler defter değerini yakalayabilirsek arkadaşlar, bence kumbara hisselerde böyle uyanık olmamız lazım. Pat diye hemen ekleme yapıp portföyümüzü geliştirebiliriz arkadaşlar. Şimdi bir grafiklere bakalım. Ondan sonra videomuzu tamamlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın Vestel buradaydı. Şuralarda kırk ikilerden bir rally yapmaya başladı arkadaşlar. Hop diye yukarıya doğru nereye kadar geldik? Şuradan şöyle baktığımızda yüksek arkadaşlar doksan sekiz yetmiş. Yani doksan yüz liralara kadar diyelim ortalama gelmiş arkadaşlar Vestel. Ama ondan sonra ne olmuş? Ondan sonra yataya girmiş. Şimdi biz burada ne bekliyoruz arkadaşlar? Şimdi şuralar mesela hisse maliyet açmak açısından kumbara hisselere bakın, burası güçlü bir yatay destek, gördünüz mü? Bakın şuranın tepesi, şuranın tepesi ve şuranın aşağısı. Yani yetmiş dört doksan beşler güçlü bir destek, yetmiş beşler eğer gelirse Vestel, bence buralardan kumbara hisselere ekleme yapılabilir. yetmiş beş çarpıyorum üç yüz otuz beş milyon sanırım Vestel'in sermayesi arkadaşlar. yirmi beş milyar bir öz kaynağı alıyoruz. Şimdi defter değerini buluyorum. Piyasa değeri, defter değeri otuz yedi olsa şeyin Vestel'in öz kaynakları yetmiş beş çarpı üç yüz otuz üç yirmi beş otuz yedi bölü yirmi beş dediğimizde arkadaşlar, pardon özür dilerim, yirmi beş bölü otuz yedi dediğimizde sıfır nokta altmış yedi oluyor. Şimdi bakın şurada geldiğinde arkadaşlar şu çizgi var ya, şu çizgi, şunu biraz daha büyüteyim. Piyasa değeri, defter değeri sıfır nokta yetmiş beş oluyor.
Bu da Vestel için iyi yerler. Yani maliyet açmasın. Ha bunun altında bu Allah'ın kelamı mı? Değil arkadaşlar. Yani Allah'ın kelamı değil. Bakın daha şuralarda kırk liraları da görmüş. Ancak sonuçta bu ne zaman görmüş burayı? Aralıkta görmüş. Yani geldiğimiz yer Mayıs. beş ay geçmiş aradan. Tamam bir yükselmiş. beş aylıkta bir enflasyon var. Yani şunu şöyle hesapladığımızda şuraya elli lira diye düşünün arkadaşlar. Bugün yüzde yetmiş sekiz geldi. yüzde seksen, yüzde kırk bir nokta dört ile çarpsak arkadaşlar zaten yetmiş lira bunun enflasyon bedeli çıkar şuraya kadar geldiğimizde. Enflasyon bedeli. Yani şimdi şunun Aralık ayındaki şu fiyatla şuradaki e, Haziran ayındaki fiyat aynı. E biz de diyoruz ki şuraya gelirse maliyet açma açısından iyi yerler arkadaşlar. Buralara gelirse uyanık olalım Vestel'de. Ben bilançosunu Vestel'in beğendim. Diğer kumbara hisselere eklememiz gereken arkadaşlar Kardemir D'dir arkadaşlar. Kardemir D'de şöyle baktığımızda şimdi bu da bakın ben bunu çizmişim buraları şöyle on sekiz liralar falan ama biraz acımasız olmuş on sekiz liralar. Çünkü bilançosu iyi Kardemir'in, pahalı değil, ben pahalı bulmuyorum. Şöyle bir yatay destek gördüğümüzde arkadaşlar şöyle yirmi bir liraların eğer Kardemir yirmi altıdan yirmi bire gelirse arkadaşlar bence maliyet açma açısından oldukça uygun yerler olduğunu ve temettü hissesi ve kaliteli bir şirket olduğunu sizlere söylemek isterim arkadaşlar. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler sohbet niteliğinde olup yatırım tavsiyesi asla değil, eğitim çalışmasıdır. İyi akşamlar.